Dinozorlar nasıl ortaya çıktı, ne kadar yaşadı ve neden yok oldular? Gelin dünyanın en büyüleyici canlılarının hikayesini sadece 5 dakikada birlikte keşfedelim. Her şey yaklaşık 252 milyon yıl önce gezegenimizdeki yaşamın neredeyse tamamını yok eden Permiyen sonu kitlesel yok oluşuyla başladı. Bu büyük felaketin ardından gelen Trias döneminde boşalan ekolojik alanları doldurmak için yeni canlılar evrimleşti. İşte bu kaotik ortamda ilk dinozorlar sahneye çıktı. Başlangıçta küçük, çevik ve iki ayak üzerinde yürüyen avcılardı. Ancak bu mütevazı başlangıç, gezegenin gördüğü en muhteşem hakimiyetin sadece ilk adımıydı. Zamanla bu öncü türler hayatta kalma mücadelesinde ustalaşarak ekolojik nişlerini inanılmaz bir hızla genişlettiler ve tüm dünyaya yayılmaya başladılar. Trias'ı takip eden Jura dönemi dinozorlar için altın bir çağdı. Dünya yemyeşil ormanlarla kaplanırken dinozor çeşitliliği adeta patladı. Boyunları gökyüzüne uzanan devasa sauropodlar, gezegenin dev bitkilerini yiyerek karada yaşamış en ağır hayvanlar unvanını aldılar. Onların gölgesinde Allosaurus gibi büyük etçil teropodlar, avcılığın sınırlarını zorlayarak besin zincirinin en tepesine yerleştiler. Bu dönem dinozorların sadece boyut olarak değil, aynı zamanda tür çeşitliliği olarak da zirveye ulaştığı, gezegenin gerçek hükümdarları oldukları bir devirdi. Ancak dinozorlar yalnızca dev cüsselerden ibaret değildi. Evrim onları inanılmaz adaptasyonlarla donatmıştı. Triceratops'un üç boynuzu ve devasa kalkanı onu yırtıcılara karşı koruyordu. Ankylosaur'un vücudu ise adeta doğal bir zırhla kaplıydı ve kuyruğundaki topuz güçlü bir silahtı. Hızlı teropodlar avlanma konusunda uzmanlaşırken en büyük sürprizlerden biri de tüylerdi. Başlangıçta vücut ısısını düzenlemek veya iletişim kurmak için evrimleştiği düşünülen bu yapılar gelecekte bambaşka bir mirasın temelini atacaktı. Boyut, zırh, hız ve hatta tüyler. Dinozorlar hayatta kalmak için akla gelebilecek her stratejiyi denediler. Saltanatları milyonlarca yıl sürse de 66 milyon yıl önce Kretase dönemi gökyüzünden gelen bir felaketle aniden sona erdi. Bugün en güçlü kabul edilen teoriye göre yaklaşık 10 kilometre çapında bir asteroid günümüz Meksika'sına çarparak akıl almaz bir enerji açığa çıkardı. Bu çarpışmayı takip eden devasa volkanik patlamalar gezegenin iklimini tamamen alt üst etti. Gökyüzü karardı, sıcaklıklar düştü ve besin zinciri çöktü. Dinozorların çoğu bu küresel kaosa dayanamayarak sonsuza dek yok oldu.
Peki dinozorlar gerçekten tamamen yok mu oldu? Hayır. Mirasları hiç beklemediğimiz bir yerde gökyüzünde devam ediyor. Bugün çevremizde gördüğümüz kuşlar aslında teropod dinozorlarının doğrudan torunlarıdır. Paleontologların bulduğu fosiller, tüy izleri ve modern genetik çalışmalar bu inanılmaz evrimsel bağlantıyı her geçen gün daha da güçlendiriyor. Dinozorlar ölmedi, sadece şekil değiştirdiler. Dinozor çağı, dünya tarihinin en dramatik ve etkileyici bölümlerinden biriydi. Gezegenimizin geçmişine dair daha fazla büyüleyici hikayeyi keşfetmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni bilimsel maceralarla karşınızda olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.